Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlere iPhone on altı Pro Max şifre kırma yöntemini göstereceğiz. Telefonumuzun şifresi unutulmuş. Şimdi ekran üzerindeki şifreyi kıracağız. Yapmamız gerekenler bir tane Type-C kablo ve bilgisayarımız olması lazım. Daha sonra kablomuzu takıyoruz. Ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, açma kapama tuşuna basılı bir şekilde tutarak telefonumuzu yazılım moduna alıyoruz. Ve bu şekilde ekran üzerindeki şifreyi kırıyoruz. Bu şekilde ekran üzerindeki şifreyi kırıyoruz. İçindeki tüm veriler siliniyor, bilginiz olsun. Ona göre işlemimizi yapıyoruz. Telefonumuzu kapatıyoruz. Type-C bir kabloyla şarj kablomuzu bağlıyoruz. Ses yükseltme tuşuna bir kere, ses kısma tuşuna bir kere, açma kapama tuşuna basıp bir şekilde tuttuk. Bu şekilde telefonumuz yazılım moduna girecek. Evet, şu anda yazılım moduna girdi. Şöyle bilgisayardan sizlere gösterelim. Şifre unutulduğu için güncelle değil de geri yükle basıyoruz. Geri yükle ve güncelle yapıyoruz. Sonraki diyoruz. Kabul ediyorum. Şöyle üst kısımda yaklaşık sekiz nokta seksen dokuz gigabaytlık bir verimiz indiriliyor. Bu indirildikten sonra, e, tekrar yazılım atacağız ve içindeki veriler de siliniyor. Şifre kırma yöntemimiz gerçekleşiyor bu şekilde. Aklınıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlara yazabilirsiniz. YouTube kanalımız hakkında iletişim numaramız var. Oradan iletişime geçebilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu şekilde videomuz, e, kısa bir video olarak oluşturduk. Şifre kırma yöntemimiz gerçekleşiyor. Herkese iyi günler dilerim.